AKDOĞAN, Yeşilevler Mahallesi'nin bir dediği iki olmadı dedi. Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı, Ali Şahin ve Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan seçim çalışmaları kapsamında ziyaret ettikleri Yeşilevler Mahallesi sakinleri tarafından yoğun ilgiyle karşılandılar. Mahalle sakinleri ile taziye evinde bir araya gelen Sarı, Şahin ve Akdoğan burada kendilerini karşılayan ve aile fertleriyle sohbet ederek Nizip Belediyesi tarafından mahalleye yapılan ve yapılacak olanlarla ilgili bilgiler verdiler. Burada mahalle sakinlerine yönelik konuşma yapan Belediye Başkanı Hacı Feyzi Akdoğan, Yeşilevler Mahallesi sakinleri bizlerden ne istedilerse yaptık. Onların bir dediği iki olmadı dedi. Akdoğan sözlerine şöyle devam etti.
Kur'an kursumuzdan razı mıyız? Razıyız. Okuyan çok mu? Taziyemizden razıyız. Okulumuz çok güzel. Sınıflar on dokuz yirmi kişi. Hatırlarsanız biz bu okulu yapmaya başladığımızda bizi şikayet ettiler. O zaman bir sıkıntı yaşadık. yüz milyar Kamil Pekmez'i aldık. üç yüz elli milyar var aldık, okulu yaptırdık.
Süpürülüyor. Çöpler alınıyor her günde.
Bakın.
Daha ne olsun?
Çöpler toplanıyor.
Evet.
Sular akıyor.
Evet.
Trafolar değişti. Okul yapıldı. İki köprü buraya yapıldı. İki köprü, bir köprü buraya yapıldı. Yeşilevler Mahallesi değerli sakinleri, hanımefendiler, beyefendiler. Bundan on sene önce mahallenize geldiğimde sizlerle yine toplantı yaptım. Gerek muhtarlarımız, gerekse azaları, gerekse mahalle sakinleri, özellikle hanımefendileri şöyle bir isteği oldu. Suyumuz akmıyor, istemiyoruz. Çöplerimiz toplanmıyor, istemiyoruz. Lambalarımız bir gidiyor bir geliyor, istemiyoruz. Bizim çocuklar Yeşilevler Mahallesi'nden Atatürk İlköğretim Okulu'na gidiyorlar. Şu köprünün üzerinden geçerken elimiz yüreğimizde. Nizip'te iki araç kaptırarak geliyor. Köprüye geldim, tek araca düşüyor, kaldırım da yok. Biz ne yapacağımızı şaşırdık dediniz. Biz size söz verdik. Hemen okulumuzu yaptık. Şu evleri yedi milyara satıyordunuz, alan yok. Doğru mu?
Öyledir başkanım.
Ben bu evleri yaptık, okulu yaptıktan sonra, yirmi dört saat suyumuz yaptıktan sonra, çöpleri toplandıktan sonra, trafolar değiştikten sonra, hatlar değiştikten sonra, iki köprü buraya, bir köprü de sizin direkt doktor oraya köprüyü de yaptık. Doğru mu? Üç köprü. Ve taziye evi, Kur'an kursu parkımızı yaptık. Evlerin değeri şu anda kırk beş elli milyar. Doğru mu?
Öyle başkanım.
Nikahsız kimseyi bırakmadık. Sünnetsiz kimseyi bırakmadık. Erzaksız kimseyi bırakmadık. Ne dediyseniz yaptık. Biz bir dediğiniz iki yapmadık. E şimdi Yeşilevler Mahallesi'nin ne talebi gelirse başımız gözümüz üstüne dedik.
Şimdi biz de size geldik. Sizden destek istiyoruz ama ben bu desteği şahsım adına istemiyorum. Nizip Belediye Başkanı seçimini artık biz geçtik. Genel seçimi de geçtik. Bu Türkiye meselesi. Vatan millet meselesi. Türkiye şu anda bir uçurumun eşiğine geldi. AK Parti zayıfladığı an Türkiye uçuruma gidecek. Türkiye Suriye olacak. Hatta Suriye'de kötü olacak. Niye? Suriye'nin gidebileceği bir Türkiye var. Suriye'nin gidebileceği bir Irak var. Suriye'nin gidebileceği bir Lübnan var. Bizim gidebileceğimiz maalesef hiçbir yer yok.
De bizleri buraya misafir eden değerli hanımefendilere, beyefendilere biz teşekkür ediyoruz. Allah'a şükür on iki yıldır iktidardayız, iş başındayız. on yıldır da yerel yönetimlerde, belediyelerde hizmet etmek için de gece gündüz gayret ediyoruz. Alnımız açık, başımız dik, veremeyeceğimiz hiçbir hesabımız da yoktur. Güneş balçıkla sıvanmaz. Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz. Belediye başkanımızın Nizip'e yaptığı hizmetleri hepimiz görüyoruz. yediden yetmişe, yediden yetmişe herkes bu hizmetleri bizzat yaşıyor ve herkes şunu söylüyor. Allah razı olsun başkanımızdan. Bir dönem daha biz Hacı Feyzi Akdoğan başkanımızla durmak yok, yola devam diyoruz diyorlar. Öyle mi? Bunu Yeşilevler Mahallesi de söylüyor. Bunu yirmi üç tane mahallemiz de söylüyor. Allah'a şükür. Çünkü biz her zaman hesap verebilir konumdayız. Geliriz bu işin hesabını veririz. Vatandaşımıza ne hizmet verdikse, neyi yapamadıksa yapamadığımızın sebeplerini belirtiriz. iki üç tane şu olmamış, bu olmamış. Bakın değerli arkadaşlar, hiç kimsenin evinin içindeki hizmetleri ve ihtiyaçları bile tam değildir. Eksikleri vardır. Tamamına bakarsınız. Şimdi insanoğlu da öldüğü zaman ahirette hesaba sorulduğunda sevabı ve günahı teraziye konur. Teraziye konduğu zaman hangisi ağır basarsa oraya gider. Günahı çoksa cehenneme gider, sevabı da zerre-i miskal fazlaysa cennete gider. Şimdi Yeşilevler Mahallesi'nde on tane yirmi tane hizmet sayıyoruz. Nizip'te yüzlerce hizmet sayıyoruz. Televizyona çıktığı zaman başkanımız saatlerce anlatıyor. Gaziantep'ten ve diğer ilçelerden insanlar telefonu edip diyor ki ne? Ya Nizip'e ne kadar hizmet olmuş? Nizip'in önceden hiç mi bir şey yokmuş diyorlar. Ve bugün yapılan hizmetleri herkes gıptayla ve iftiharla bakıyor. Ama bu işi polemiğe dökmemek lazım. İnsanlar yapılan hizmeti takdir etmeyebilir, beğenmeyebilir, eksik kalmış olabilir. Bunun cevabını da ne yapacak? Haftaya bugün, pazar günü sandık başına gidecek, değerlendirecek. Biz burada, buradaki hanım ablalarımızdan, değerli kardeşlerimizden şunu istiyoruz. Sandığa gittiğiniz zaman elinizi vicdanınıza koyacaksınız.
Yapılan hizmetlerin hepsini gözünüzün önünden geçireceksiniz. Hastanede yapılanı, eğitimde yapılanı, ulaşımda yapılanı, ilçe merkezimizde yapılan hizmetlerin hepsini teraziye koyup ona göre sandık başına gidip en güzel şekilde gereğini yapacağız.
Evet.
Hizmetlerimizi anlatırız, vatandaşımıza gideriz, alnımız ak, başımız dik, hesabı verir. Vatandaşımıza da deriz ki otuz Mart'ta sandık başına git, gereğini yap. Öyle mi? Hep beraber otuz Mart'ta sandık başına gidip gereğini yapacağız. AK Parti iktidara getiren benim Yeşilevler Mahallesi'ndeki kardeşimdir. Bu iktidarı da tekrar iş başından uzaklaştıracak da yine bu milletin ta kendisidir. Bu ne Pensilvanya'dır, ne paralelcilerdir, ne de örgütçülerdir. Biz bunlara fırsat vermeyeceğiz.